Шли, Куда? Altyazı M.K. Kulara yaslanmış yorgundan. Sevgili Güzün Değişmez ve çok kıymetli Saz Üstad'ı arkadaşlarım Sayın Muhammed Çeylan, Emre Erdal ve Pelin Değirmenci sefalar getirdiniz. Çok güzel bir İstanbul akşamında günü beraber batırdık. Çok güzel eserlerle bu akşamı renklendirdiniz. Bu eserler hakkında bizleri bilgilendirir misiniz? Türk müziğinin bir e, romantik üslup e, bestekarları vardır. Berzi Seyhun da bu romantik e, üslup bestekarlarından biri. Güftesi Mahmut Nedim Güntel ve Nihavent makamında beni hicranlara terk ederek gitti o yar ağlarım her gece diye devam eden sözlerle ilk eserimiz bir Nihavend'ti. Onun ardından sevgili arkadaşlarım Zeki Duygulu'nun Salon Çifte Tellisi isimli Saz Hicaz, saz eserini takdim ettiler. Biraz da az icra ediliyor galiba. Çok rastlamıyoruz. Değil evet, mi? Çok... Ellerinize çok sağlık. Ve bir Kırım türküsü. Şu yaltadan taş yükledim, gemim de olmadı. Şu gençlikte bir yer sevdim, o da olmadı. Onun ardından e, Kaptan zaten Ali Rıza Bey'in bir eserini takdim ettik. Güftesi Ömer Bedrettin Uşaklı'ya ait. Ufuklara yaslanmış yorgun dağlar sırayla bu güfte adeta bir tabloyu anlatıyor. Yani hakikaten insan şarkıyı söylerken de bir resmin içinden geçer gibi. Ellerinize sağlık, çok teşekkürler. Ben de her birinize tekrar teşekkür ediyorum. Hanemizi şenlendirdiniz. Çok çok teşekkürler. Çok teşekkürler.